Süper. Klaket çaktı işte.
Herkese merhaba. Bugün sevilen oyuncu Çetin Altay'la Cihangir sokaklarındayız. Hoş geldiniz Çetin Bey.
Hoş bulduk.
<laughs> Komşuyuz sizinle tabii.
Evet, komşuyuz abi.
<laughs> Nasıl gidiyor Cihangir sokaklarında hayat? Neler yapıyorsunuz?
İyi, çok zamandır buradayız biz ya. İyi, güzel.
Evet. Kaç yıldır Cihangir'desiniz?
Ben oldum, on seneyi geçti.
Vay, bayağı olmuş.
Geçti geçti.
Evet, yakında da yeni film vizyona giriyor. Ee, önümüzdeki Cuma günü vizyonda olacak. Firardayız filmiyle ka- çıkıyorsunuz karşımıza.
Evet, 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 evet. Firardayız yirmi dokuz Eylül'de vizyonda inşallah, bakalım onun böyle bir tatlı bir heyecanı var. O tatlı filmimizi
Evet, biz de merakla bekliyoruz. <laughs> Peki nasıl bir firar hikayesi olacak filmde?
<laughs> firar edemeyenlerin hikayesi.
<laughs>
Böyle e, şöyle başladı o, o, ya o filmin oluşumu. Bir çok sevdiğim bir karakter vardı benim daha önceki oynadığım filmlerde. Yani ondan yola çıkarak dedim ki ya buna bir film yapsak hani sanki devam filmiymiş gibi.
Hmm.
Öyle olmadı ama ona yakın bir şey. Yani karakteri tam o yapmadık.
Evet.
Ee, böyle bir böyle bir çıkış noktası böyleydi. Sonra dedik ki işte güzel bir yere vardı.
Hı hı.
İşte başı, sonu, ortası, gelişmesi, girişi, sonucu falan. İşte kastını da çok güzel yaptık. E ondan sonra o karakteri oynadım tekrar ama dediğim gibi tam olmadı.
Evet, evet.
Ya bir devam filmi gibi değil. Çok farklı bir şey var.
Hmm.
Çok farklı bir hikayesi var. E zaten o önceki karakteri de yani çok sevdiğim dediğim karakteri de tekrar oynayayım dediğim karakteri de böyle çok oynamak istiyordum. Onu dedim ki ben bunu evet bu filmde en güzel şekilde oynamam lazım. Çok da güzel bir kast yaptık. Sadece şurası benziyor. Çıkışı. Yani çık kaçmaları falan ama bu adamların hiçbirisi zaten kaçabilecek potansiyeli yok, kapasiteleri yok. Zaten çıkmalarına iki gün kala mı ne kaçıyorlar. Öyle garip bir hikayeleri var. Yani bu anlatamadığım gibi bir garip hikayeleri var.
<laughs> Enteresan bir firar hikaye.
Dolayısıyla yani çok defalarca deneyip kaçamamaları, deneyip kaçamamaları ki kaçmalarının zaten hani içeride baba dedikleri bir abileri var.
Evet. Hı hı.
Ona, onun bir işi için onu benimsiyorlar, özümsüyorlar. Diyorlar ki biz bu işi hallederiz.
Başı belada sanırım. Ona yardımcı olmak istiyor.
Öyle bir sıkıntısı var. Ona yardımcı olmak için kaçıyorlar.
Evet.
Kaçarken ki başlarına gelen, kaçtıktan sonraki başlarına gelen komik hikayelerin yer aldığı bir film oldu.
Komik olaylar.
Ama dediğim gibi o karakterin bende çok ayrı bir yeri vardı.
Evet.
Tam onu kullanmadık ama ona benzer bir şey oldu.
Evet.
Böyle güzel tatlı bir hikayesi var.
Yine de içinize sinmiş anladığım kadarıyla o anlamda bütün.
Tabii tabii yani benim içime sindi. Güzel tatlı bir iş oldu.
Ee, kadroda gayet dediğiniz gibi sağlam Burak Satıbol, Ferit Aktuğ, evet, Burcu Binici, evet, gayet güçlü isimlerden oluşuyor.
Kadrosu çok iyi. Burak Satıbol, Ferit Aktuğ, Mehmet Özgür, işte Burcu Binici, ne bileyim başka kim var? Melisa diye bir kardeşimiz var. Cici kızlarımızdan. Var var. Lemi var. Lemi Filozof.
Evet.
Benim çok eski arkadaşımdır.
<laughs>
Hacı Ali var. Hacı Ali Konuk. Aa, o da benim çok çok eski tanıdığım yirmi beş senedir.
Daha önce aynı projede yer almış mıydınız bu isimler yok, yoksa ilk kez mi?
Lemi ile Emret Komutanım'la beraber oynamıştık biz.
Hı hı.
Lemi'nin öyle bir şeyi var.
Hı hı.
Ee, Ali abiyle zaten çok eskiden Levent Kırca'nın yanında falan beraberdik biz yirmi yirmi beş sene, yirmi sene önce falan.
Hı hı.
E, Mehmet abiyle de gene o iki bin on ikide falan bir film çekmiştik.
Evet, o da çok değerli.
E, Bana Bir Soygun Yazdı.
Evet.
Ondan sonra zaten Hatta başka nerede oldu vardık Mehmet abiyle? Bir Mehmet abiyle zaten hiç kopmadık ondan sonra. Şimdi belki bir şeyler daha yaparız diye düşünüyorum. Var öyle bir şey.
Evet.
Ee, onun dışında işte Tolga filmi <laughs> yönetmeni, onunla biz bayağı zamandır arkadaşız.
<laughs> Evet, evet, evet. Önce
Burak'la ilk işim, Ferit'le ilk işim ama yani sanki yüz yıldır tanışıyormuşuz ve yüz yıldır çalışıyormuşuz gibi çalıştık onlarla.
bir uy- uyuşma e, oldu belli oluyor fragmandan da gördüğümüz kadarıyla.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Filmi izleyince tabii daha bir tadına varmış olacağız.
Güzel oldu ya. Biz böyle güzel bir sinerji yakaladık. Evet.
E, filmde Burcu e, Bilici'nin karakteri, yani bir e, mafya kadınını canlan.
Evet. Burcu mafya kadın. Evet, böyle hem de şeyli mafya yani böyle aynen hiç hiç alışık olmadığımız ama öyle çok da vurup kıran filan da bir tip değil filmde.
Evet, pek alışık olmadığımız bir durum var aslında. Evet.
Daha daha da bir ters köşesi var onun.
Hmm. O çok baskın olarak çıkmıyor, çıkmayacak sanırım karşımıza, değil mi?
Evet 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 aynen öyle.
Hı hı.
Ee, ama güzel ya, Burcu'nun rolü de çok güzel. Bizi kandırıyor. Bize mesela işte araba işi yapıyoruz zannediyoruz.
Evet.
Başka başka işler yaptırıyor. <laughs> Çok çok acayip ya. Filmi şimdi çok anlatmayayım istiyorum ki heyecanı kaçma, büyüsü kaçmasın.
Tamam peki, he- büyüsü, büyüsü bozulmasın diyelim.
Ama e, dediğim gibi hani A'dan Z'ye o şeylerle beraber e, Burcu'nun hikaye rolü olsun, kendi hikayesi var.
Hı hı.
Burcu'nun da bir hikayesi var o işin içinde.
Hı hı.
Mesela Ferit'in çok başka bir hikayesi var. Hepsinin tamamı bütünü çok tatlı güzel bir film oldu.
Hı hı.
Ferit'in şöyle bir durumu var. Yani Ferit'in oynadığı karakterin şöyle bir durumu var. Ee, içeride doğmuş, cezaevinde doğmuş annesi onun.
Hmm.
Sonra vefat etmiş ve çocuk dolayısıyla hiç dışarı çıkmamış. Hep böyle çıkışına birkaç zaman kala içerilerde bir vukuat yapıp uzatmış, uzatmış, uzatmış. Dolayısıyla dışarıdaki hayatı da bilmiyor. Kaçacak ama dışarıda ne olduğunu bilmediği için çok acayip, kendi içinde çok acayip bir hüznü var, dramı var.
Evet. <laughs> Aslında, e, hayatın iç-, içinden, evet, hayatın içinden böyle gördüğümüz hikayeleri de, e, göndermede bulunan bir film galiba.
Evet. Güzel, ta- ya var tabii bir derdi var muhakkak ama hani böyle kimseye iğne batıralım gibi bir derdi değil işte.
<laughs> Diye, evet, evet,
Kendi içinde bir derdi var. Kim ne anlarsa odur aslında.
evet, evet, doğru, doğru.
Yani siz derdinizi ne kadar anlatırsanız anlatın.
Haklısın.
Karşıdaki ne anlıyorsa odur. Biz de diyoruz ki inşallah bu sefer <laughs> güzel anlarlar, güzel bir şey olur.
<laughs>
Komik, tatlı bir film.
Evet. Heyecanla bekliyoruz filmi diyelim.
Heyecanla bekliyoruz. Valla inşallah.
Peki Sümela Manastırı, Oflu Hoca hikayeleri, orada da, e, oradan da, e, tanıyoruz sizi.
Sümela'nın
E, genelde Karadeniz, işte komik Karadeniz, e, tiplemelerini canlandırıyorsunuz. E, onunla ilgili bir gelişme var mı?
Evet.
Yenisi gelecek mi bu serilerin?
Ee, Sümela'nın zaten vardı bir üç dört ay önce vizyonda. Yani onu daha yapmayız diye tahmin ediyorum. Ama Oflu Hoca'yı çekeceğim şimdi. Şu aa, iki bin on beşinden sonra başlayacağım Oflu Hoca'nın üçüncüsünün çekimine. Çok da farklı bir hikayesi var. Çok da güzel bir e, böyle ters köşe bir e, senaryo yazmışlar. Yani birinci filmden neredeyse kimse olmayacak.
Aa, farklı bir...
Tamamen yeni kas olacak. Öyle bir şey kurmuşlar.
Wow.
İşte bu, bu, bu kadar söylediğim zaman bile lan nasıl bir şey olur falan diye.
<laughs>
Bir de film Trakya'da geçiyor.
Yani öyle çok acayip, çok evet tamamen, tamamen.
Aa, tamamen farklı bir şeyle çıkacak. Alışık olduğumuz Oflu Hoca değil de aslında biraz daha de-
Yani gene Oflu Hoca var ee, tabii ama çok içinde çok acayip sürprizleri de var. Mesela bir başka bir karakter daha var.
farklılıklar geliyor.
Böyle çok çok garip garip şeyleri var. Şimdi zamanı geldiğinde söylerim ama çok garip noktaları var böyle çok acayip.
Çok merak ettik şu an.
Benim çok hoşuma gitti. Şimdi işte onun üzerine on beşinde, on altı Ekim'de falan başlayacağız çekimine.
Yakın bir tarihte, e, başlayacak sanırım çekimler. Aa, çok az kalmış.
Çünkü onun öncesinde biraz yoğunluğum var benim.
Vay. Evet.
Onları biraz hafifletmiş olacağız. on altı Ekim'de startlayacağız kısmetse.
Evet, o yoğunluğu da konuşacağız birazdan.
Zaten işte Kasım'da falan bitecek.
Evet.
Kasım'dan sonra başka bir şeyler var. Öyle koşturuyoruz.
Evet, dediniz ya, böyle önümüzde de Ekim ayında da bir yoğunluğumuz var.
Evet.
Ee, evlendiriyoruz sizi.
Ekim ayında bir yoğunluğumuz... Aa, evet, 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 düğün.
Değil mi? Az kaldı düğüne. Ne zamandı düğün?
O da film icabı. <laughs> Düğün Ekim'in yedisinde kısmetse.
Ay, çok az kalmış.
yedi Ekim'de düğünü yapacağız.
Böyle tatlı bir heyecan vardır sizde.
Vallahi bilmiyorum tatlı mı acı mı bir şey var. Yani ben yok hiç kabul etmesem de var bir şey, bir gariplik, böyle bir saçmalayabiliyorum bazen.
Evet, hayatınız değişecek sonunda, güzel bir şeye adım atıyorsunuz.
Ee, işte yedi Ekim'de o var. Ondan sonra filme başlayacağız. Bir yere gidemeyeceğiz.
Evet.
O bitince başka bir şeye başlayacağım. O bitince başka bir şey var yok.
Balayına çıkamayacak mısınız? <laughs>
Ta yaza kadar yok ama öyle aralarda ikişer üçer gün boşluklarım olacak film aralarında.
Hı hı.
Belki o zamanlar bir yere gidersek gideriz öyle ikişer üçer gün. Onun dışında yaza kadar böyle biraz yoğun çalışacağız.
Tamamladınız mı hazırlıkları, düğün hazırlıkları tamamlandı?
Ve bir yandan devam ediyor. Hani tam nasıl hazır olunuyor onu da bilmiyorum ama mesela gelinlikler hazır, işte geri ayarladık, ne bileyim nikah memuruna söyledik, ne bileyim testlerimizi yaptırdık, verdik, onlar tamam ama tam olarak nasıl hazırlanılıyor bilmiyorum işte.
Şimdi bu düğün konusuna, bu, bu düğün konusuna neden bu kadar böyle bastırıyorum?
Damatlığı almadım bu ara, biraz kilo aldım ki son güne kadar belki veririm diye.
Çünkü sizinle ilgili bir haber çıkmıştı, bekarlık canıma tak etti diye.
Ya arkadaş <laughs> gören de gören de şey zannedecek beni, lan bu adam nasıl bir adam böyle bir şey.
Ee, herhalde dedim çok heyecanlısınızdır.
Fotoğraf çekebilir miyim dedi. Ha, bizim bir kardeşimiz, şimdi adını söylemeyeyim, muhakkak biliyordur.
<laughs> Gazeteci bir arkadaşımız ama.
Tabii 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 buradan bir kardeşimiz böyle.
Evet.
Dedi ki abi fotoğraf çekelim mi, çek dedim. Bitti bu kadar.
Sonra başlık.
Ertesi gün bekarlık canıma tak etti. Bilmem ne. Gamze'yi özledim. Yıkarım ortalığı, yakarım. Hiç ağzımdan bir şey çıkmadı benim.
Öyle bir şey yok yani normal.
Evet evet şurada aşağıda oturduk. Kahve kahveden bir fotoğraf alayım. Malka. Bak dün akşam da oldu o. Kim bilir bugün ne yazdılar bilmiyorum. Ha, fotoğraf alalım dediler. Al kardeşim dedim.
Yani <laughs>
Yazıyorlar sağ olsunlar. Bir de sonra sordum dedim niye bu kadar abarttın ya falan. Hiç, hiç ağzımdan bir de ağzımdan çıkacak cümleler değil yani. Hiç benim lügatımda yok.
ah, ah bu, ah bu magazin, magazin gazetecisi arkadaş.
Ağzıma uygun değil falan. Dedi ki kötü mü olmuş dedim, iyi mi olmuş? <laughs> Ama sıkıntılı, sıkıntı yok ya, sıkıntı yok.
Ah bu magazin gazetecileri diyelim. O zaman hemen sokağa dönelim biz.
Dönelim.
Hemen sokağa giriş yapalım. Bugün sokağa çıkamadık ne yazık ki. Hafiften böyle bir havanın bozulma durumu vardı ama incir ağacının gölgesinde <laughs> yapıyoruz sohbetimizi.
Aa evet ya biraz biraz vardı öyle bir şey. İncir ağacı. İncir ağacının gölgesi iyidir. İncir ağacından düşmek iyi değildir benim bildiğim kadarıyla.
Evet ya, öyle bir inanç vardır.
Öyle bir şey var ama işte düşüp de kırk gün sonra ölen de görmedim.
Var mı öyle o tarz inançlarınız?
Öyle bir laf vardı ya. İncir ağacından düşen kırk gün sonra ölür derlerdi.
Evet, batıl inanç var. Evet. Felç kalır diye biliyorum ben ama.
E hiçbirisini bilmem, öyle bir şey duymadım ben.
<laughs> Neyse, biz yine de düşmeyelim yani.
Ya da ağaçtan mı düşüyor?
İnşallah olmaz öyle bir şey değil. Nasıl sokaklarınız peki?
Bol bol koşuyorsunuz, yürüyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Sokak adamıyım ben. Tam bir sokak adamıyım yani. Sokakla aram iyi tabii canım.
Evet.
Çok yürürüm. Çok denk gelen oluyordur muhakkak böyle. Bayağı hızlı da yürürüm. Sanki bir yere yetişecekmiş gibi, bir yere gidiyormuş gibi. Çoğu zaman öyle oluyor. Ama hani böyle eşofmanlarla falan yürüdüğüm zaman ya hızlı tempo yürürüm. Evet, sokakla aram iyidir ya.
Evet.
Sokakları severim. Hayat sokakta güzel.
Siz Trabzonlusunuz. Orada hiç e, yaşadınız mı?
Trabzon.
Çocukluğunuz nerede geçti?
Yok, yok. Burada geçti. İstanbul'da doğdum, büyüdüm ben.
İstanbul'da.
Tabii Sarıyer'de doğdum.
İstanbul'da. Hmm, nasıl bir çocukluk yaşadınız burada?
Ondan sonra ne bileyim ben çocuktum işte, hatırlamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Yaramazlık falan yapmadınız mı canım hiç yani?
Yaramazlık yapmışızdır da bizim zamanımız çok yaramaz değildim herhalde.
<laughs> Var mı böyle unutamadığınız bir anınız böyle?
Yok, öyle o kadar yaramaz değildim. Çünkü bize baktıkları zaman oturuyorduk biz.
Sanki böyle hani böyle esprili komik birisiniz ya, böyle bir küçük bir fırlamalık falan durumu varmış mı?
Sonradan oluyor ama ama sonradan oluyor. Mesela ortaokul, lise zamanında o hani çok ufakken hiç bilmiyordum. Öyle şöyle baktıklarında oturuyorduk. Sanki çok kötü bir şey yapmışız gibi. Ama ortaokulda filan hani ondan sonrasında vardı böyle bir şey. Sonra sonra mesela çok utangaçtım ben o zamanlar.
Aa,
Tabii sonra sonra olmaya başladı böyle hani.
sonradan açıldınız siz böyle.
Evet evet aynen öyle. Yani çok ufakken çok bilmiyorum öyle çok ya fırlamalıklar ne bileyim bir şey yapayım. Utangaçtık çünkü. Daha sonra böyle bir de ben çok okumaya çok meraklıydım. Hep okurdum kitap, dergi ne bileyim.
Ne güzel.
Bir dönemim şeyle geçti böyle sırf dergi okumakla işte hani Leman, Gırgır tabii tabii çok acayip.
Eskiden dergi kültürü vardı hayatımızda. Sizin bir de öyle bir geçmişiniz de var Leman dergisi.
Daha sonrasında demek ki bak o kadar okuduk ki bunları daha sonrasında oralarda çalışma imkanı bulduk.
Evet. <laughs>
Yani oyun oynama, gösteri yapma ne bileyim işte yazı gruplarında bir yazılar yazma, mizah işleri yapma falan.
Evet. Evet. Evet.
Öyle imkanlar bulduk daha sonrasında.
Ne güzel. Peki şimdi sokakta böyle zaman geçirebiliyor musunuz?
Güzel.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Ya sen ne istiyorsun? Sokakta mı yatayım diyeyim, ne diyeyim? Öyle bir hikaye.
<laughs>
Evet, sokakta yatıyorum ben. <laughs> Sokakta çok vakit geçiriyorum.
Biz bizim sokakla bir derdimiz var yani.
Yok yok, sokakta çok vakit geçiriyorum.
Evet.
Gerçekten hani sokağa çıkmak güzel bir şeydir.
Evet. Çünkü o kadar kapattı ki bu işte betonlar bizim hayatımızı her anlamda.
Ne bileyim. E ama öyle betonu ben zaten en başından beri sevmiyorum.
Biraz sokağa ait olduğumuz yere hani dönelim istiyoruz. Onun mesajını vermek istiyoruz elimizden geldiğince.
Kesinlikle, kesinlikle ki bizim zaten eee, ben e, çocukken ya da küçükken ki durum şu an çok hasıl değil, çok değişti her şey.
Evet.
Yani biz o zaman beş katlı binaya dev gibi diyorduk.
Özlüyoruz, evet.
Şimdi gökdelenlerin yanında tuvaleti kadar kalıyor falan. Yani çok iyi hatırlıyorum. Levent'te daha bu o işte o büyük kuleler yapılmadan önce orada bir tane bir firmanın bir binası vardır. Bilir yani herhalde herkes onu, şimdi bilmiyorum ismini söyleyeyim mi söylemeyeyim mi.
Ben bilmiyorum açıkçası.
Orası mesela çok büyük gelirdi bize. Ben oradan geçerken Sarıyer'e giderken ya da işte ne bileyim işte Tarabya'ya giderken oradan geçiyorsun filan.
Hmm.
Son o şeyleri yaptılar.
O vardı hayatımızda.
O bize çok büyük gelen bina, devasal dediğimiz bina hiç gözükmüyor orada. Şu an hala duruyor. Ve ben şeyi çok severim mesela böyle müstakil evleri, bahçeli evleri.
Evet. Evet. Eski yapılar.
Hani böyle gecekondu tarzı olur işte ne bileyim şimdiki onun şimdiki hali villa tabii böyle bahçeli olan.
Evet.
Ben onu daha çok seviyorum öyle bir yaşantıyı daha çok.
Ben, ben de çok seviyorum.
Bina yaşantısını çok sevmiyorum hani.
İşte di- çocukluğumuza dokunan o kodlar peşimizi bırakmıyor, o tatlar.
Çok önceden. E tabii tabii biz mesela gecekonduda da oturduk. Ne kadar tatlıydı o zamanlar ya.
Evet, aynen.
Çünkü etrafta bina yoktu.
Evet ya, hakikaten.
Bizim bizim o öyleydi o zamanlar. Ama sonra binada da oturduk.
Ne güzel zaman.
O, o Alışamıyorsun ona bir böyle.
Yok.
Şimdi zaten hep öyle betonların içinde yaşıyoruz.
Kimyanızda çünkü o yok, istemiyor ister istemez.
Aynen öyle.
Evet, filmi heyecanla bekliyoruz gülmek için.
Bedenimiz kabul etmiyor. İşte yirmi dokuz Eylül'de inşallah valla tatlı filmimiz vizyona girecek.
<chuckles>
İyi, güzel kastıyla, güzel bir hikayesiyle.
Evet. Evet, belki hep birlikte izleriz filmi.
Öyle, böyle akıcılığı inşallah.
<chuckles> Güzel olur, keyifli olur.
İnşallah. Ben izlemek isterim. Biletler benden.
<chuckles> Çok teşekkürler. Bol gişeli bir, e, vizyon tarihi diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Elinize kolunuza sağlık. Bu güzel sohbet için de çok teşekkürler.
Bitti mi?
Bir bitirdik.
<laughs> Yok, bitirelim canım.
Devam edelim isterseniz.
Çocuklar sonra devam etsin.
<chuckles> Estağfurullah.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkürler.
yirmi dokuz Ekim'de değil, yirmi dokuz Eylül'de <laughs> vizyondayız.
Ayağınıza sağlık. <chuckles> Evet, hayırlısı.
Bakalım hayırlısı Allah'tan. Eyvallah.